Selam dostlar, bu videomda sizlere Bitcoin tahmini yaparak nasıl para kazanabilirsiniz, bu videomda sizlere onu göstereceğim. Öncelikle kayıt linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Vereceğim link üzerinden sitemize girdikten sonra görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir kayıt ekranı karşımıza çıkacak. İsterseniz buradan Google ile oturum açabilirsiniz veya isterseniz de kayıt olmak bölümüne tıklayarak arkadaşlar buradan mail adresinizi, şifrenizi ve davet kodunu yazdıktan sonra referans linkimden giriş yaparsanız zaten otomatikman davet kodu dolacaktır ve kayıt olmak butonuna tıklayarak arkadaşlar E, kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Giriş yapmak bölümünden buradan hemen hesabımıza girişimizi yapalım. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Biz buradan nasıl para kazanacağız, nasıl para yatıracağız ve nasıl para çekim işlemlerini tamamlayacağız. Bu videomda sizlere hepsini detaylarıyla birlikte göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz üzere G logosuna bastıktan sonra bizim burada karşımıza arkadaşlar Bitcoin U S D T olarak seçenek karşımıza çıkacak. Buradaki görmüş olduğunuz üzere Bitcoin'in güncel fiyatındaki sondaki, e, kırmızı hanesi hangi sayı olacak onu tahmin edeceksiniz ve bunu karşılığında da siz para kazanacaksınız. bir dakikalık ve beş dakikalık arkadaşlar grafiklerimiz mevcut. Yani bir dakikalık veya beş dakikalık süreç içerisinde, e, Bitcoin'in fiyatının son rakamı tek mi çift mi olacak bunu tahmin edeceksiniz arkadaşlar. Bunun için de görmüş olduğunuz üzere anlık olarak buradan zaten takip edebilirsiniz ve kayıt kısmına girdikten sonra buradan arkadaşlar en son tek mi gelmiş çift mi gelmiş hepsini buradan detaylı ile birlikte göz-, görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da zaten takip edebilirsiniz. En son ne geldiğini buradan detaylı ile birlikte gö-, görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, buradan nasıl yatırım yapacaksınız onu da size göstereceğim. Invest kısmına bastıktan sonra arkadaşlar bir, beş, on, elli, yüz, beş yüz, iki bin ve on bin seçenekleri mevcut. Bunlar arkadaşlar dolar bazlı olarak, e, yatırım işlemi gerçekleştireceksiniz. Örnek olarak arkadaşlar beş dolar dedikten sonra buradan isterseniz silebilirsiniz. Tekrardan yatırım yapabilirsiniz. Buradan bir, üç, beş, yedi, dokuz tek sayıları ve even kısmında da arkadaşlar çift sayıları görebilirsiniz. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bir dakika içerisinde tek mi çift mi olacak bunu tahmin edeceksiniz. Mesela arkadaşlar çift gelecek dedikten sonra invest kısmına, e, tıkladıktan sonra şu anda, e, on saniyesi kalmış. on saniye sonrasında arkadaşlar yatırım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere Bitcoin'in fiyatı, e, tek haneye düştü, çifte çıktı ve tekrardan, e, tek de kaldı arkadaşlar. Şuradan tekrardan bakalım. Bakalım en son ne gelmiş? sekiz gelmiş, yani çift olarak bitmiş arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere elli saniyesi kaldı. Buradan mesela invest kısmına tıkladıktan sonra, e, örnek olarak beş dolarda yatırdıktan sonra şu anda bakiyeniz yok diyor. Arkadaşlar şu anda kırk saniyemiz var. Ben kırk saniye sonrasında bakalım hangisi gelmiş, bunu hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradan kayıt kısmına girdikten sonra şuradan sayfayı tekrardan yenileyelim. Bakalım ne gelmiş hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Şu anda beş gelmiş, yani tek sayı arkadaşlar. Eğer ki yatırım yapmış olsaydım şu anda kaybedecektim. Zaten siz buradan, e, güncel olarak hangileri gelmiş bunları detaylarıyla birlikte bakarsanız siz de analiz edebilirsiniz ve sizin bu arkadaşlar tahmin yeteneğinize bağlı olarak siz paranızı kazanıyorsunuz. Burada mesela zaten arkadaşlar şu anda dört, bir, sıfır, sekiz, yedi, dokuz anlık olarak sürekli değişiyor arkadaşlar. Bazen sabit kalıyor. Buradan da şu anda güncel olarak çok fazla fiyatı değiş, e, değişiyor ve artıyor arkadaşlar. Buradan da grafiği takip edebilirsiniz. E, isterseniz diğer sitelerden de karşılaştırabilirsiniz. Anlık olarak, e, buradaki fiyatlar doğru mu diye siz de buradan bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakalım üç saniye sonra bizim hangi sayımız gelecek? bir saniye büyük ihtimalle iki geldi arkadaşlar. Tam göremedim. Buradan sayfayı tekrardan yenileyelim. Buradan görmüş olduğunuz üzere kayıt kısmına girdikten sonra üç gelmiş. Bu da tek gelmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle genellikle tek sayılar geliyor. Tek sayılar üzerine oynamak gerekiyor arkadaşlar. Buradan şimdi ben size nasıl yatırım yapılır onu göstereceğim. Bana ait kısmına girdikten sonra şarj et kısmına girdikten sonra asgari olarak, yani en az olarak minimum beş U S D T'lik yatırım işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yatırım yapmak istediğiniz tutarı yazacaksınız. Örnek olarak arkadaşlar yirmi dolarlık bir yatırım işlemi yapacaksınız. U S D T ve Instant Pay kısmı mevcut. Buradan U S D T seçtikten sonra şimdi öde kısmına tıkladıktan sonra FastPay ile ödeme yapacaksınız. Buradan istediğiniz birimi seçebilirsiniz. U S D T, B E P yirmi ve, e, T R C yirmi seçenekleri mevcut. T R C yirmi ile ödeme yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. bir dolar fee ücreti oluyor. B E P yirmide çok fazla fee ücreti olacağı için T R C yirmiyi size tavsiye edelim. Buradan Pay Now kısmına tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bir saat içerisinde yatırım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan da bize T X I D'sini zaten vermiş. Buradan arkadaşlar bize, e, Q R kod ve yatırım yapmamız için cüzdan adresi vermiş arkadaşlar. Bu adrese şimdi yirmi dolarlık gönderim işlemini yapacağız. Borsamıza girdikten sonra U S D T seçtikten sonra çekme kısmına tıklayarak buradan A seçin kısmından buradan aşağıdan Tron T R C yirmi seçtikten sonra adres kısmına kopyaladığımız cüzdan adresini yapıştırdıktan sonra miktar kısmına ne kadar yatırım yapacağınızı yazacaksınız. Ee, biz yirmi dolarlık yatırım işlemi için bir dolarda fee ücreti ödeyeceğiz ve yirmi bir dolar yazdıktan sonra çekme kısmına tıklayarak gönderim işlemini tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ardından zaten otomatikman sizin hesabınıza yatırdığınız para geçmiş olacak arkadaşlar. Maksimum on beş dakika içerisinde sizin hesabınıza yüklediğiniz para geçecektir. Buradan geriye geldikten sonra arkadaşlar yatırım işlemini zaten tamamlamış olacaksınız. Trendler kısmına girdikten sonra buradan diğer oyunları da görebilirsiniz. Büyük küçük kısımları mevcut. Buradan görmüş olduğunuz üzere üstlerine basarak yüzdelik, e, şanslarını görebilirsiniz. Numara kısmına girerek buradan numaraları görebilirsiniz arkadaşlar.
E, hangisi ne kadar gelmiş buradan da detaylıyla görebilirsiniz. Burada da e, tek çift kısmında bunlar hangi sayılar ne kadar e, oranda gelmiş detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bir dakikalık e, süreç içerisinde de bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da e, trendler kısmından analiz yapabilirsiniz. Buradan da görmüş olduğunuz üzere grafikleri de görebilirsiniz. En iyi asistan kısmından buradan da arkadaşlar toplam yatırım e, yaptığımız seçenekleri görebilirsiniz ve buradan da e, sizlere detaylarını şimdi göstereceğim. Buradan ikramiye kısmında görmüş olduğunuz üzere arkadaşlarınızı davet ederek ekstra komisyonlar kazanabilirsiniz. Toplam davetiye ödülünde kırk dokuz U S D T kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da şimdi talep et kısmına tıklayarak e, ödülünüzü talep edebilirsiniz. Buradan da diğer işlemleri görebilirsiniz. Eğer ki referansınız yatırım yaparsa ve belli bir işlem hacmine ulaşırsa size beş nokta elli dokuz U S D T yatırıyorlar. Buradan da toplam davetli, toplam geçerli davetli sayınızı hepsinin ayrıntılarıyla birlikte detaylarıyla görebilirsiniz. Buradan da davet ödüllerini de buradan tıklayarak çekebilirsiniz. Bana ait kısmına girdikten sonra buradan e, size diğer işlemleri göstereceğim. Bu kısmına tıklayarak arkadaşlar cüzdanım kısmına girerek buradan cüzdanınızı görebilirsiniz. Buradan arkadaşlar e, Google iki F A kimlik doğrulayıcısını yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar sonraki kısmına tıkladıktan sonra buradan görmüş olduğunuz üzere kodu kopyaladıktan sonra şimdi uygulamamızı girişimizi yapalım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz üzere buradan artıya bastıktan sonra kurulum anahtarına geri kısmına tıklayarak buradan arkadaşlar gogobit yazdıktan sonra anahtar kısmına da bunu yapıştırdıktan sonra ekleyeceksiniz ve şu anda görmüş olduğunuz üzere bizim kodumuz eklenmiş oldu. Buradan da e, sonrasında doğrulama kodu kısmına da buradan kopyaladıktan sonra bu kısmı bunu yapıştırdıktan sonra onaylama kısmına tıklayacaksınız ve şu anda görmüş olduğunuz üzere biz onaylamış olduk. Buradan da iki F ile siz hesabınızı doğrulamış e, olacaksınız ve sizin haricinize kimse kod yazmadan giremeyecek. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Buradan da bana ait kısmına girdikten sonra para çekme kısmına girersiniz. Buradan da B E P yirmi ile çekim yapacaksınız. Cüzdan adresi kısmına da B N B Smart Chain B E P yirmi ağındaki cüzdan adresinizi yazacaksınız. Bunun için de MetaMask'a girdikten sonra arkadaşlar buradan al kısmına tıkladıktan sonra buradan görmüş olduğunuz üzere B N B B E P yirmi B N B Smart Chain ağınızdaki cüzdan adresini buradan kopyaladıktan sonra buradaki adresi arkadaşlar ekleyeceksiniz. Şu anda adresimizi yazdıktan sonra ekleme kısmına tıkladıktan sonra minimum para çekim ücreti beş dolar diyor. Buradan da mesela beş dolar yazdıktan sonra para çekme kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradan da çekim işlemini tamamlayabilirsiniz. yirmi U S D T ve altındaki para çekme işlemi ücreti bir U S D T diyor. yirmi dolar üstündeki para çekme ücreti yüzde üçtür diyor arkadaşlar. Maksimum günlük çekim limitini de buradan görebilirsiniz. Diyor ki para çekme zamanı on iki ile e, gece on iki arasında çekim işlemi yapın diyor. Para çekme kısmına buradan tıklayarak onaylama işlemine tıklayarak buradan çekim işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.